Kanalın en çok merak edilen, en çok izlenen ve en çok tıklanan serisinden herkese selamlar dostlar.
Vay vay vay, yakışıklı geliyor yakışıklı.
Evet, serüvenimiz on dördüncü bölümden kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Ama videoya girmeden önce çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi War Sails çıkıyor ve War Sails çıktığı günden itibaren tam on tane War Sails daha atıyorum.
Helal olsun ulan.
Şu anda oyunun çıkış zamanı belli değil. Oyunun çıkış zamanı paylaşıldıktan sonra ben de detayları size paylaşacağım. Haberdar olmak için kanalı takip etmeyi, videoyu beğendiysen videoya like atmayı unutma diyorum sevgili dostum. Ve on dördüncü bölüme direkt başlıyoruz. Şimdi en son Batanya ile savaş halindeyiz. Vlandia'nın da paralı askeriyiz. Talivel Kalesi'ni Vartin kuşatıyormuş. Bize sekiz yüz kişilik bir orduyla saldırmayalım ya, buna direkt asker gönderelim. İyi, bizim birlikten sadece atlı Stürgi akıncısı öldü. Ona da yapacak bir şey yok. Şimdi malumunuz üzere War Sails çıkacağı için ve ona da başlayacağımız için direkt. O yüzden bizim bu seriyi hızlandırmamız gerekiyor.
Olamaz, olamaz.
Hayır, buraya da alalım. Bu seriyi hızlandırmamız gerekiyor. O yüzden dediğim gibi bu serinin amacı kendi ada krallığımızı kurmak. Kendi ada krallığımızı kurmak için de klanımızın dört seviye olması gerekiyor. Şu anda hali hazırda kralımız üç seviye. Klanımızı dört seviye yapacağız. Onun için de böyle bol bol savaşlara girip girip çıkacağız yani daha doğrusu. Doğrudan dört seviye olduktan sonra da hemen kendi krallığımızı kuracağız. Kendi krallığımızı kurduktan sonra da seriye de son verip War Sails'a girmiş olacağız. Oğlum yavaş lan. Öf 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 öf. Okçu mekanik game on. Okçu oyunda. Yapma. Öldük lan bu arada. Şuraya baksana, peynir ekmek gibi adamımız ölüyor yalnız ha. Biz de öldük. Kafama çarptı.
Senin kafanı sikeyim.
Neyse. Neyse, her şeye rağmen Kandrek Kalesi'ni aldık ama çok fazla asker kaybettik burada. Bizim birliğimizden on tane asker gitti. Oh. Abi bir de her şey eksikmiş gibi Asaray da bize bir savaş açtı.
Sikeceğim yapacağınızı.
Ya yirmi altı kişiye karşı altı yüz altı kişi de girmezsin ama be. Ayıp denen bir şey var abi be. İyi bari, en azından aklı başında biri var. Aklı başında biri olduğu için Batanya ile şu anda barış imzaladık. Barış imzalamamız iyi oldu. Sadece şu anda Asera ile savaş halindeyiz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ama haritada öyle boş boş dolanıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapmıyoruz.
Asera şu anda bizim oyunumuzda en güçlü krallık. Yani çok açık bir farklı en güçlü krallık şu anda bizde. O yüzden bir, bir an önce Aseray'ın
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
biraz gücünü kırmamız gerekiyor derken İngiltere orduyu dağıttı. Başka bir ordu var mı abi burada? Orduya girmemiz gerekiyor. Vartin'in ordusu var. Vartin'in ordusuna gireceğiz. Şimdi Sargot'tayız. Vartin'in ordusuna girmeden önce şuradan bir güzelce bölümümüzün de ilk turnuvasını bir çatlatalım bakalım. Ne gelecek? Yani bu ilk turun kolay olacağını düşünüyorum. Şu şöyle bir olsun. Bu bize muhtemelen sıkamadan ikinciyi aldık. Oo, çok yakın doğduk lan. Bu bir. Nogant bizden ya. Nogant'da ölsek de bir şey olmaz. Asil Batanya savaşçısıyla üçüncü turda karşılaşıyoruz. Yani biraz kolay galibiyetti. Finaldeyiz. Nogant'la finaldeyiz. En azından ödül klanın içinde kaldı. Bırak oğlum artık. Bırak. Bırak. Bırak ya.
Dellendik fıttırdık neşter çıkartacak.
Şimdi Sargot'ta temiz bir zafer aldık. Hemen Vartin'in ordusuna da bir katılalım. Bakalım Vartin bizi nerelere sürükleyecek. Bu şehir normal şartlara dostlar oyunda yok. Bu Calradia Expanded paketiyle beraber geliyor. Hop geldi. Bak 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 bak. Ee, mancanı indirmeden dalarsan böyle olur. Yapacak hiçbir şey yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biz yine okçu oyunda. Yalnız çok fena yiyoruz bak ha. Yani ele geçirdik ama karşı taraf iki yüz kırk küsurdu, biz iki yüz altmış, yani biz daha fazla asker kaybettik. Hiçbir de bir işimize yaramadı. Şurada bir turnuva varmış. Disiplin sancağı veriyor. Bir bakalım bir başka ne verebilir. Erken emeklilik var. Tier beş bir silah. Burada Aa, bu seksen sekiz binmiş. Bu seksen dört binmiş. Bu yüz otuz dört bin dokuz yüz altmış yedi parayı bulduk.
Parayı koydum kardeşim.
Tabii parayı bulmadan önce şu turnuvayı kazanmamız gerekiyor önce. Hadi bakalım.
Yok amına.
Biz var ya kanamadan falan ölebiliriz yalnız. Şu gelsin de imdadımız etsin. Gel. Gel oğlum gel. Gel canım yok. Gel. Ben onlardan vurmuştum. Vur.
Canımın olması hiçbir şey değiştirmez. Evet, ikinci turdayız. Millet birbirine jiletlerini sıkarken aradan aradan takılalım biz böyle. Şöyle bir tane daha vurayım buna. Şunun. Krala benziyorsun sen. Aynen, Luşant'mış, kralmış. Ee bunu da aldım. Oğlum canım yokken ben daha iyi oynuyorum lan bu oyunu.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Tek de finaldeyiz. üç tane mızrak. Mızrak. iki tane cirit seni almaya yeter. Hadi bakalım belgeli ilk icraatımız. Okçu geldi. Kafalara dikkat. Teşekkürler, sağ ol. Bana vurma yalnız. Bana, bana, bana vurmana gerek yok bana. Evet, var mı okçuluk isteyen, okçuluk öğrenmek isteyen buyurunlar. Var mı öğrenmek isteyen? Yine öleceğim değil mi ben birazdan? Neyse, benim için yeter. Buradan devam. Bak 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 şunlar var da bunlara erişmem yok. Uf. İyi vurdum ama
E, görüyorum hareketlerini.
ben de öldüm. İyi abi, Flotios'u da aldık. Akar gider. Hiç sıkıntı yok. Şimdi sonraki hedefimiz Kiyas. Kiyas'da turnuva da varmış. Bu şehri aldıktan sonra bir de turnuva alırız. Fark eder mi be zırhlı olmanız? Fark eder mi zırhlı olmanız? Bileyim, ölmeyeceğim. Da.
Hayır. Adıma sıçtım.
Ve bu arada Alda yetişkinliğe adımını attı. Ya şu sinematiğe bayılıyorum. Bak burayı kesmeden koyacağım direkt. Vay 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 vay. Oğlum bunlar yine orduyu dağıttılar ama biz nereye gideceğiz? Kimin ordusuna gideceğiz ya?
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Şurada Servi'nin ordusu var. Şuna bir katılalım. Resmen var ya, meydan savaşını özlemişim ha.
Çok yedik, çok yedik, çok yedik, çok yedik. Abi tamam, en önde girmeyeceğiz. En önde girdikten sonra çok fena yatıyoruz. O yüzden en önde girmeye gerek yok da burada zaten canımız yok. O yüzden altı yüz bir kişiye beş yüz seksen iki kişi atmar falan da var bunların içinde de. Asker göndereceğiz, buna yapacak bir şey yok. Şöyle bir hızlı geçelim. Bir anda bozgun olacak diye çok korktum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Talas lan! Talas kimde?
Lan!
Kara geceler üzerime titreyen.
Aa, Talas ölmüş. Hadi bakalım. Ayın Balik Kalesi'nde gece sol bak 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 bak. Oğlum şu mancınıkları yıkmadan girmeyin şuraya. Boşu boşuna ölüyoruz ya. Biraz sıkıntılıymış.
Sikeceğim yapacağınızı.
Ya abi Ayın Balik Kalesi'ni de aldık ama diğer kuşatmalara nispeten daha az askerimiz öldü. doksan altı tane askerimiz öldü. iki yüz bir de Asevi askeri ölmüş. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şş. Alo.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ne yapıyor bu? Çok kafa bir savaş. Çok kafa kafaya bir savaş. İnanılmaz kafa kafaya bir savaş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Uf. Abi hala kafa kafaya çok sıkıntılı bir savaş ya. Çok sıkıntılı bir savaş. Tamam, bundan sonrasını hiç kesmeyeceğim. Baya yarım saattir falan savaşıyoruz lan biz bu arada. Şunu da al. Şunu da al. Bunu alamadım. Yoruldum. Yoruldum ama ciddi anlamda insan seli yalnız, şuraya bak.
Kazandık ama bak bu savaşı biz kazandırdık abi, net söyleyeyim.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Çünkü muhtemelen bütün lordlar öldü. Tek lordda biz kaldık. Tek lord biz kaldığımız için bu büyük savaşı Vlandia'ya hediyemiz olsun. Yalnız çok büyük savaştı ve bu savaştan sonra Aseray bizimle barışı ilan etti.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi bu, bu barıştan sonra klan seviyemiz dört olmuş, hatta bayağı da geçmiş lan. İyi yani şehirleri kuşata kuşata, kaleleri ala ala, özellikle de meydan savaşlarında kazana kazana klan seviyemizi sonunda dört yapmışız. Şimdi bu demek oluyor ki biz artık yavaş yavaş kendi ada krallığımıza gidebiliriz.
Aman aman nereye geldik?
Evet, şehrimizi kuracağımız toprakların üzerine geldik.
Hoş geldiniz.
Şimdi buradan dostlar öncelikle kendi adamızda kendi krallığımızı kuracağız.
Filtre veya
Daha sonra evleneceğiz.
Americano ya.
Daha sonra iki tane daha yoldaş alma şansımız var. Onları alacağız.
Ya da bir
Daha sonra da Ale'yi evlendireceğiz.
tane de Americano da.
Ve bir yandan da kendi şehrimizi, kalemizi ve köylerimizi burada inşa etmeye çalışacağız. Dostlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videonun başında da dediğim gibi War Sails çıktıktan sonra tam on adet War Sails dağıtacağım. Bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın dedikten sonra harika bir gün geçirmeniz dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.